Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle saklambaç oynayacağız.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç.
Arkadaşlar inşallah beni bulmaz. Tuvaletteyim, kapı kilitli şu an. İnşallah beni bulmaz.
Ben bulmaz. İnşallah ben bulmaz.
Acaba
Acaba neredeler?
Ki. Azra koş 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 koş. Bir daha çıktı Azra.
Sobe! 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 Ben ilk önce sobeledim.
Ben de, so- ben de ilk önce sobeledim.
Şimdi. Tek veren kaldı.
Tek veren kaldı.
Tek beyan kaydı.
Acaba o nerede de?
Acaba o da nerede?
Çocuğun yanına geçmeyin, geri gelin.
Sobe, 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 sobe.
Ve oyunumuz bu kadardı. Tekrardan devam edeceğiz.